Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Kızıl Goncalar dizisi 34. bölümde neler olacağından bahsedeceğim ve dizi analizimi sizlerle paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kızıl Goncalar dizisinde sular durulmuyor. Cüneyd, Levent, Meryem ve Zeynep'in kızların okuması için verdiği mücadelede bazı bedeller ödemeleri gerekti. Meryem kadınların çalışarak çocukların okul parasını ödemesi için Şura'daki itirazlar üzerine Levent'ten ayrılarak evi terk etmek zorunda kaldı. Levent evliliklerini formaliteden gerçek bir evliliğe dönüştürmek isterken ikilinin arası açılmış oldu. Ama Meryem ve Levent çifti gelecek bölümlerde tekrar yakınlaşacak ve gerçek bir evliliğe adım atacaklar. Zeynep bir süredir Sadi Hüdayi'yi takip ediyordu. Onun Vahid'in görüştüğü kişilerle irtibatta olduğunu tespit etti. Sadi Hüdayi de Zeynep'in kendisini takip ettiğini anladı ve onu Cüneyd'e zarar gelebileceği ile ilgili tehdit etti. Ancak Zeynep sonunda daha fazla Cüneyd'den sır saklayamayarak her şeyi Cüneyd'e anlattı ve beraber bir plan yaptılar. Ve Cüneyd, Sadi Hüdayi ile Zeynep'in düşmanla işbirliği yaptığını ilan ederek ikisinin ilişiğini de dergahtan kesti. Sadi Hüdayi'yi kullanan adamları tespit ederek bertaraf etmek istiyorlar. Ancak bu hamle sonrası adamlar Zeynep'i kaçıracak ve Cüneyd Zeynep için çok fazla endişelenecek. Ve ilerleyen süreçte ikili birbirlerini sevdiklerini daha iyi anlayacak ve yakınlaşmaya başlayacaklar. Sizler de görüş ve yorumlarınızı yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.